Bu ülkede yeşili koruyoruz, doğa şeyiyiz, severiyiz, ağaç severiyiz diye kıyameti kopartan yalandan bazı sanatçılar var.
Severiz.
Bunun aslında her şerde, yani teşbihte hata olmasın bir hayır. Bunların hepsinin içinin ne kadar boş olduğu, bunların ne kadar samimiyetsiz olduğunu, buram buram samimiyetsizlik koktuğunu da anlamış olduk. Sözde yalandan en ufak bir konuda burada ağaçlar kesiliyor, burada bilmem ne oldu falan filan diyenlerin gıkı çıkmıyor. Çıkmadı. Ta ki kendilerince tatmin edici bir takım nedenleri bulup hala kabul etmemek adına tezler sürünceye kadar. Duyarlı bir insansındır Nur Tuğba. Senin duyarlılığını harekete geçirecek konunun kendisidir senin için asıl olan. Onun nereden veya kimden geldiği veya senin söyleminin kimi itham ettiği ne bakmazsın.
Aynen.
Doğru bir tanedir yani. Bunlar samimi benim diyen fanatik ideoloji sahiplerinden daha militan. Bak militan. Fakat bunu bile söyleyebilecek kadar dürüst ve cesur değiller. O kadar işleri boş. E oğlum ne oldu? Ha bir gık etseydiniz bari. Bir gık etseydiniz. Bunların samimiyetsizliği çıktığı için müthiş mesut oldum ve bunlara çentiyi attım. Bunların işi gücü işgüzarlık. Bunlar işgüzar. Ben biliyorum. Ben onların ismini biliyorum, cismini biliyorum. Kim olduklarını biliyorum. Birçoğunu tanıyorum. Hiçbir mağduriyetle hiçbir alakaları samimi olarak olmadığını da biliyorum.